Merhaba arkadaşlar, FreeBird Show Üretim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizinle beraberiz. Bu videomuzda show muhabbet kuşlarının eşlenmesi, eşlerken nelere dikkat etmemiz gerektiği, show muhabbet kuşlarının doğru eşlenmesinde dişi ve erkeğin hangi özelliklere sahip olması gerektiği gibi konuları işleyeceğiz. Bunun içerisinde tabii ki tüy yapıları, vücut yapıları olacak, genetik soy özellikleri olacak. Bunu biraz da detaylı olarak size anlatmaya çalışacağım ki sizler de bunları uygularken alacağınız, elde edeceğiniz yavrularda daha iyi bir başarı elde edin. Arkadaşlar, show muhabbet kuşları biliyorsunuz diğer bütün ırklardan, diğer muhabbet ırklarından farklı bir görünüme sahipler. Bu görünüme sahip olmalarının sebebi de tüy yapıları, kas ve iskelet sistemleridir. Biliyorsunuz show muhabbet kuşları daha iri yapılı, daha uzun boylu, daha geniş yapılı kuşlar ve tüy yapıları da oldukça gelişmiş. Tabii ki biz de buna uygun beslenme rejimleri uyguluyoruz. Burası ayrı konu. Şimdi biz bir dişi ve bir erkek show muhabbet kuşunu eşlerken nelere bakmalıyız arkadaşlar? Öncelikle birçok kişi bunların koca kafalı olmasına bakıyor. İki tane koca kafalı, iki tane geniş kuşu eşlediği zaman çok iyi yavru alabileceğini düşünüyor. Evet, bundan birkaç sene önce olsaydı iki tane iri yapılı, koca kafalı kuşu eşleyerek o zamanki şartlara göre dünyanın beklediği, istediği, arzu ettiği tipte show muhabbet kuşu üretebilirdiniz. Hala bu şekilde üretim yapan arkadaşlar elbette ki var. Biz bunlara patates tipi muhabbet kuşu diyoruz. Nedir patates tipi muhabbet kuşu? Gövdesi geniş, kafası da geniş. Baktığınız zaman vücut formu ve kafa formu bir ve yuvarlak gözüken muhabbet kuşu. Ancak son 3-4 yıldır Avrupa havuç stili dediğimiz kuşa dönmeye başladı. Bu da daha ince yapılı ancak önden, yandan ve arkadan baktığınız zaman havuç gibi gözüken, yani kafa büyük, omuzlardan itibaren kuyruğa doğru yavaşça incelen uzun bir muhabbet kuşu formu artık istenen özelliklerden bir tanesi. Tabii Avrupa neden bunu istediğine de değinmekte fayda var. Biliyorsunuz show muhabbet kuşları ne kadar geniş olursa, ne kadar iri yapılı olursa bunların çiftleşmesi de o kadar zorlaşabiliyor. Ve birçok üretici bu tarz durumlar için suni dölleme ya da tüpleme dediğimiz yöntemi kullanıyor. Bu oldukça yorucu ve muhabbet kuşu için de aynı zamanda o kuş için de gelecekte sıkıntı çıkarabilecek bir yöntem. Yani bir erkek muhabbet kuşundan sürekli suni tohumlama yoluyla döl almak, o kuşun doğal yapısında bulunan çiftleşme arzusunu ve faaliyetini körelten bir özellik olabiliyor. Bu nedenle Avrupa hem üreticiyi yormayan hem de göze daha çok hitap eden havuç stil dediğimiz show muhabbet kuşuna yöneliyor arkadaşlar. Biz peki bunu elde etmek için neler yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar iki show muhabbet kuşunu eşlerken ana karakter özellik şudur. Zıt özelliklerin eşlenmesidir. Neler anlatıyoruz? Ne demek istiyoruz bunda? Eğer kuşunuzun bir tanesi geniş ise diğeri ince olmalı. Birinin gerdan benekleri çok belirgin ve bariz ve uzun ise diğeri daha soluk, daha kısa olabilir. Daha az gelişmiş olabilir. Birinin gövdesi uzun ise diğerinin gövdesi biraz daha kısa olabilir. Omuz yapısı çok geniş, kafa küçük kalmışsa bu durumda omuzu da birazcık dar ama kafası biraz daha büyük olan bir kuşla eşlemek mantıklı olabilir. Ve bunun haricinde nelere bakıyoruz? İnce detaylara bakıyoruz. Tüy yapısına bakıyoruz. Show muhabbet kuşlarının her zaman istiyoruz ki en iyisini üretelim. En uzun tüylüsünü, en kısa tüylüsünü, en gösterişlisini üretelim istiyoruz. Bu yüzden de tüy yapısı da önemli arkadaşlar. Herkes kalın tüy, ince tüy olarak bir ayrım olduğunu bilir show muhabbet üretenler. Biz bunun için ben şahsen neler yapıyorum? Örneğin ben her sezon başında eş atacağım kuşlar için şöyle bir gövde tüyünden örnek parçalıyorum. Her kuşun hep aynı yerinden tek bir parça alıyorum ve bunu eşlerken de kuşları dişil erkek seçerken tüm özelliklerine baktığım yerde aynı zamanda buna da bakıyorum. Buradaki amaç ne? Gövde tüylerini de geliştirmek. Tabii ki bu gelişimi sağlarken aynı zamanda havuç stili de bozmadan, yani kafası geniş bir kuş ya da ince bir kuş düşünün ama gövde tüyleri, tamam gövdesi fizik olarak iyi ama gövde tüyleri çok uzun bir kuşla işe yaramaz. Bu yüzden eşlemelerde tüy yapısına bakacağız arkadaşlar. Kafası geniş, uzun tüylü, kafası kalın bir kuşu eşlerken ona daha ince yapılı, daha ince tüylü, kısa tüylü bir kuş seçeceğiz. Ben size bunları da örneklerle aslında görsel olarak videonun kenarına koyacağım montaj yaparken. Orada da ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız aslında. Yani ince tüy, kalın tüy farkına bakarken aynı zamanda uzun tüy, kısa tüy farkına da bakmamız lazım eşlerken. İki kısa tüylü kuşun eşlenmesinden uzun tüy gelmez mi? Gelebilir. Ancak bu da soyla mümkün. Şimdi soyun önemi arkadaşlar, biliyorsunuz show muhabbet kuşları 7 nesil geriden itibaren soyunda var olan genetik özellikleri kendisinden sonraki nesile aktarabiliyor.
Dolayısıyla iki tane ince tüylü, iki tane kısa tüylü kuşu eşlediğiniz zaman eğer soyunda var ise her ikisinin de dişinin de erkeğin de soyunda var ise bunu sonra kendisinden sonraki nesile kendi yavrusuna da aktarabilir. Ancak bu ihtimaller elbette ki düşük. Şöyle örnek vereyim. İki tane çok üst vasıf kuşu eşlersiniz. Takribi 5 yavrudan 4'ü anne baba gibi ya da daha iyi gelir. Bir tanesi daha ince gelir. Çok iyi soya sahip ama gerçekten çok iyi soya sahip iki ince kuşu eşlersiniz. Bu sefer 5 yavrudan bir tanesi belki ya da iki tanesi anne babadan daha iyi veya anne baba gibi gelir. Diğerleri daha ince gelir. Soyu mutlaka göz önünde bulunmakta fayda var arkadaşlar. Ve birçok arkadaşımızın, üretici arkadaşımızın bilmediği önemli bir konu var. Ben de zamanında bu hataları yaptım. Tecrübeyle bazı şeyler gelişiyor arkadaşlar. Show muhabbet kuşlarında biz eşlemeler yaparken tamam kafa yapısına, vücut yapısına, tünetteki duruş şekline, boy uzunluğuna, gövde kalınlığına bakıyoruz ama bunların taşıdığı renk mutasyonları da gelecek yavrunun nasıl bir şey olacağı konusunda size fikir verebilir. Şöyle izah edeyim. Biliyorsunuz muhabbet kuşlarında birçok renk mutasyonu var. Ana renkler bildiğimiz gibi yeşil ve mavi. Bunlardan gelen gri, kobalt, sarı, beyaz gibi renkler de var. Bir de bunların desen mutasyonları var. Spangle, opal gibi kuşlar. Ya da biraz daha uç mutasyon kuşlara diyelim, painted kuşlar var, resesif kuşlar var, baskın parçalılar var. Eğer show muhabbet kuşlarınızı eşlerken vücut yapısı, tüy yapısı bakımından doğru bir eşleme yaptığınızı düşünelim. Ancak iki uç mutasyon kuşu eşlerseniz, mesela iki tane painted kuşu eşlediniz, yavrunun daha gelişmiş olarak gelme ihtimali oldukça düşük arkadaşlar. Çoğunlukla gelecek olan yavrular anne babadan daha ince geleceklerdir. Bu yüzden mutasyonları da eşleme yaparken göz önünde bulunması fayda var. Benim şahsen önerim bir mutasyon kuşu, bu ara mutasyon da olabilir. Mesela spangle bir ara mutasyondur. Mutlaka bir ana renkle eşleyin. Mesela elinizde bir mavi spangle var ise Bunu bir ana renk, bir klasik maviyle ya da klasik yeşil ya da klasik griyle eşleyebilirsiniz. Eğer kuşlarınızla kas ve iskelet yapısını daha da fazla geliştirmek istiyorsanız gri renklerle, ana renk klasik grilerle eşlemeniz daha iyi sonuç verecektir. Bu arada mutasyonlardan opal mutasyona şöyle değinmek istiyorum. Birçok arkadaş opalin ebat bakımından kuşu daha da geliştirdiğini söyler. Ben bu konuda net bir şey söylemiyorum maalesef. Çünkü evet, opal kuşlardan çok üst vasıf yavrular da aldım. Anneyi babayı geçen, katlayan yavrular da aldım. Ama daha ince ya da anne baba gibi gelen yavrular da oldu. Bunu birazcık siz kendi tecrübenizle, denemelerinizle, kendi kuşlarınızı bulmanız daha doğru olacaktır. Çünkü her kuş, her üretici farklı soylardan kuşlar alıyor, farklı eşlemelerle kuş üretiyor. Siz de eşleyeceğiniz kuşların soylarına bakarak hani opal bir kuş olabilir ama atıyorum Spangle'dan gelmedir ve soyu çok çok iyidir. Çok üst vasıf kuşun yavrusudur. Evet, bunda iyi bir sonuç alabilirsiniz. Daha gelişmiş, daha iri yapılı bir kuş yavru elde etme şansınız var. Bir de arkadaşlar notlarıma bakıyorum. Show muhabbet kuşlarında bazı arkadaşlar şey der. Birinci kuluçkanın yavrusuyla atıyorum üçüncü kuluçkanın yavrusunu eşleyebilirsiniz der. Ben biyolog olarak şahsen bu görüşe pek katılmıyorum. Hatta hiç katılmıyorum. Sonuçta aynı anne babanın yavruları ister birinci kuluçkadan ister 50. kuluçkadan olsun hiç fark etmez. Sonuçta aynı anne babadan geldiği için kardeş kuşlardır. Bu kuşların birbirine çok benzer genetik dizilime sahip olma ihtimalleri yüksektir. Peki siz böyle bir eşleme yaptınız diyelim. Birinci kuluçka ile beşinci kuluçka eşlediniz. Onların gelen yavrularını eşlediniz. %100 olarak bütün kuşlarınızın sağlıklı olmasını beklemeyin ama bütün kuşlarınızın, bütün yavruların da kusurlu doğmasını beklemeyin. Burada sıkıntı şu arkadaşlar, yakın akraba olan kuşların eşlenmesinde kusurlu, hatalı yavru gelme ihtimali yüksektir. Neden kastediyoruz bunda hata ve kusur derken? Elbette ki her canlı bizim için değerlidir. Ancak bir yavrunuz böyle bir eşleme yaptınız ve sonucunda bir tırnağı yok ya da bir parmağı yok. Hatta bir kanadı diğerine göre kısa. Böyle bir durumda ben şahsen böyle bir yavrunun vebalini almak istemem. Kimse de böyle bir eşleme yaparak bu riski göze almasını tavsiye etmem arkadaşlar. Bu nedenle size tavsiyem sezon içerisinde imkanınız varsa ya da sezon sonunda senede en az bir defa ya da iki defa kendi üretimhanenize kan katın.
Bildiğiniz, güvendiğiniz üreticilerden, tanıdığınız üreticilerden iyi soya sahip gerekirse ince kuşlar alın. Ya da bütçenize göre vasıflı kuşlar alın. Bu sizin üretimhanenizdeki genetik çeşitliliği arttıracak, kuşlarınız arasındaki akrabalık ilişkilerini de düşürecek ve sonraki yıllarda size daha başarılı bir üretim sezonu, daha kaliteli yavrular verebilecek imkanları sağlayacaktır. Ve show muhabbet kuşlarında bir önerim daha olacak arkadaşlar. Eğer bu eşlemelerde, yani iyi soya sahip iyi kuşları aldınız, doğru eşlemeler yaptınız, ana renklerle mutasyon renkleri eşlediniz, üst vasıfla daha ince bir kuş eşlediniz ya da tüy yapısı olarak daha gelişmiş bir kuşla ona nispeten daha ince, daha az tüy yapısına sahip bir kuş eşlediniz. Eşlemeniz ne olursa olsun yavru verimliliğini, yavru sayısını ve üreme başarısını arttırmak istiyorsanız size tavsiyem tecrübeli kuşunuzla tecrübesiz kuşu eşleyin. İki tecrübesiz kuşun eşlenmesinde tabii ki yavru alırsınız. Ya tabii ki bütün kuşlar için geçerli değil bu. Benim de üretimhanemde şu an iki tecrübesiz kuşu eşledim. Bütün kuşları, yavruları, yumurtaları boş çıktı. Ama bir başka iki tecrübesiz kuşu eşledim. Bütün yumurtaları dolu çıktı. Ama genel olarak baktığımızda bir tecrübeliyle bir tecrübesiz kuşu eşlerseniz yavru yumurta doluluk oranı bakımından, yavru beslenme bakım kalitesi bakımından, anaçların yorulmaması açısından çok daha başarılı bir üreme sonucu elde edersiniz. Bu da sizlere naçizane bir tavsiyem olacak. Tecrübeliyle tecrübesizle eşleyin. Bir kuşunuz diğer kuşunuza öğretsin ve birlikte sağlıklı güzel yavrular büyütsünler. Evet arkadaşlar, notlarıma bakıyorum. Neler anlatabilirim başka size de. Evet, şimdi bu kadar gözüküyor. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola. Bundan sonraki videolarda yine elimden geldiği kadar sizlere en doğru bilgileri ulaştırmaya çalışacağım. Umarım severek takip ettiğiniz bir kanal olur. Bu sizlere 3. videom oldu. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenilerinizi ve mümkünse yorumlarınızı özellikle rica ediyorum. Sizlerin benimle etkileşim halinde olmanız, görüşlerinizi bana iletmeniz benim için önemli bir değer. Bu görüşlerle, bu fikirlerinizle belki sonraki videolarda daha farklı bir yaklaşım göstereceğiz. Sizlerin hoşunuza gidebilecek videolar çekmeye gayret edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Selametle, hoşça kalın.